Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Bu bir etkinlik videosudur. Bu vesileyle şimdiden Ramazan bayramınızı kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Nice nice Ramazanlarda bizi kavuştursun inşallah tekrardan. Bu videoda 3 başlıkta etkinlik yapacağız. Bunlardan bir tanesi 2 adet çarımız var. Bunlara hediye edeceğiz. İkincisi oyundan Miran kardeşim, Eğlenen Miko kardeşim Sirayet klanından 600.000 GP hediye etti. Bu 600.000 GP'nin 400.000 GP'sini iki kişiye 200.000 200.000 olmak üzere hediye edeceğiz. Ve biz kalan 200.000'i de canlı yayında kutu göndererek tamamlayacağız. Bitirmeye çalışacağız. Bir diğeri üçüncü olan da oyundan yine Sinem kardeşim GoldZera ve eşi Mustafa kardeşim İzmir'den bana göndermiş olduğu bir adet Game Power'ın mouse'u var elinde. Bunu göndereceğiz bir kişiye. Inka'nın IMP 020 mousepad'i var. Bunu göndereceğiz birine, bir arkadaşımıza. Sonra Rampage'in KB01 bir klavyesi var. Bunu bir kişiye göndereceğiz. Yine Bevel'ın bir adet gaming keyboard'u var. Bunu da bir kişiye göndereceğiz arkadaşlar. Yani gönül ister ki daha iyi şeyler gönderelim arkadaşlar. Daha büyük etkinlikler yapalım. Ama inşallah bunlar zamanla olacak. Katılım için yapmanız gerekenler kardeşlerim, kanalıma abone değilseniz abone olmanız, bildirimleri açmanız. Bunun yanı sıra açıklama kısmında Miran kardeşimin de kanalını göstereceğiz. Linkini bırakacağım. O kanalda abone olmanız gerekiyor. Bu videoyu paylaşmanız sosyal medya hesaplarınızda ve bunun paylaştığınız SS'leri bize Instagram üzerinden ulaştırmanız arkadaşlar. Instagram atacağımız posta da etiketleyebildiğiniz kadar arkadaşlarınızı etiketlemenizi istiyoruz.
Bunun dışında farklı bir isteğimiz yok. Çekiliş son tarihi çekiliş için, bu klavye mouse çekilişi için son tarihimiz katılım için ayın 13'üdür.
Arkadaşlar merhaba, burada bir araya giriyorum.
14'ünde çekiliş yapacağız arkadaşlar. Çekilişimiz ayın 14'ündedir.
Çekilişimizin son katılım tarihi ayın 15'idir.
Klavye, mouse ve mousepad etkinliğimiz.
Çekilişimiz de aynı şekilde ayın 15'inde akşam saat 22'de yapılacak olan yayınımızda başlayacaktır.
JP etkinliğimiz de keza aynı gün yapılacak. Fakat kutu dağıtımı bayramın 3.
Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
günü yapılacak arkadaşlar. 200.000 JP'yi olduğu gibi chat'teki herkese dağıtacağız arkadaşlar. Kutu göndererek bitirmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.